A R N T V'den hepinize merhabalar. T B M M Genel Kurulu'nda bugün konuşma yapan Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez konuşması sırasında bayıldı ve e, meclis ara verdi değerli dostlar. Yapılan ilk açıklamaya göre Saadet Partisi'nden gelen açıklamaya göre durumunun kritik olduğu açıklandı. Diğer bir açıklama da DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'ndan geldi. Ömer Faruk Gergerlioğlu Twitter hesabında Saadet Partisi'nin durumuna ilişkin şu açıklamayı yaptı. Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez genel kurulda kürsüde bayıldı. Takip ediyorum. Şu an anjiyo yapılıyor. Sonra yoğun bakıma alınacak. Durumunun biraz sıkıntılı olduğu bilgisini aldım. Allah şifa versin. Umarım iyileşir dedi. E, DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu. Şimdi o anlara ilişkin mecliste bayılma anına ilişkin e, Saadet Partisi Milletvekili Hasan Kaçmaz'ın konuşmasından sonra meclis kürsüsünde düştüğü anlara ilişkin görüntülere beraber izleyelim değerli dostlar.
İsrail aşkınızı özetleyen bir cümleyi de parti sözcünüzden söylüyorum. İsrail aşkınızı, İsrail devleti ve halkı Türkiye'nin dostudur. İsrail,
Sayın milletvekilleri, lütfen hatip sözünü tamamlasın. Tamamladıktan sonra grup başkan vekilinize söz vereceğim. Lütfen. Sayın milletvekilleri lütfen. Sayın milletvekilleri. Sayın milletvekili, hatipin söz hakkına lütfen müdahale etmeyin.
arkadaşlar gelin burada konuşun. Gelin burada konuşun.
Sayın milletvekilleri, hatip kürsüdeyken lütfen sükuneti sağlayalım.
Sayın Sayın Meclis Başkanımız dedi ki hatip konuşurken bağırmak sokak adabıdır. Dün dedi, dün. Bir başka İsrail aşkınızın ve Filistin ihanetinizin belgesi bu sözleşmedir. Mavi Marmara davası ile ilgili İsrail'le anlaşma yaparak Filistin davasına ihanet ettiniz. Bu da bu anlaşmadan önce diyordunuz ki özür dilenmesi lazım, tazminat ödenmesi lazım, Gazze'den ambargonun kalkması lazım diyordunuz. Hiçbirisi olmadı arkadaşlar. Hiçbirisi olmadı. Tazminat bu yirmi milyon ifadesi de tazminat değil. Orada ne diyor? Ex gratia, lütuf. yirmi milyonluk İsrail'in lütfuna maruz oldunuz. altmış beş yetmiş gündür Filistin'de soykırım yapıyor. Gazze'de soykırım yapıyor. Biz diplomatik ilişkilerinizi kesin, gemi göndermeyin dedik. Gönderiyorsunuz. Hala diplomatik ilişkilerimizi kesmiyorsunuz ama İsrail sizi adam yerine koymuyor. Kendisi bunları çağırıyor. Kalkan, Kalkan yüzlerce gemi devam ediyor. Gitmeye devam ediyor arkadaşlar. Bir taneniz çıkıp da gemi gitmiyor diyemiyorsunuz. Gemiler gidiyor. Gemiler gidiyor ve sizin bu yüz karanız. Dışişleri Bakanımız, Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan ilginç bir savunma yapıyor. İlişki, İsrail ile ilişkiler Filistin davasına zarar vermiyor. İsrail'le bir taraftan ortak çıkarlarımız temelinde ilişkilerimizi muhafaza ederken Büyükelçimizi istişareler için merkeze çağırdık diyorsunuz. Güvenlik Konseyi'nin İsrail saldırılarını durmak, durdurmakta kifayetsiz kaldı diyorsunuz. Siz kifayetli misiniz arkadaşlar? Siz ne bulacaksınız? Ne yaptınız? Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki İsrail'e destek verenler yarın insan içine, yüzde, insan içine çıkacak yüz bulamayacaklar. Siz de bulamayacaksınız. Birleşmiş Milletler'inde, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde on üç ülke İsrail'le barış, İsrail'in ateşkes yapmasını talep etti. Sizin dostunuz olan Amerika bunu veto etti. Sizin dostunuz olan Amerika bunu veto etti. Siz, siz, siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Aslında yapıyorsunuz. Daha önce Irak'ta koalisyon güçlerinin işini bitirmesi için imkanlarınızı seferber ettiğiniz gibi bugün de gemilerle ve uçaklarla İsrail için lojistik imkanlarınızı aynı şekilde seferber ediyorsunuz. Gemilerin gitmesine müsaade ediyorsunuz. Utanmadan ticaretimiz diyorsunuz. İsrail'e gemiler diyoruz, teröristlerle beraber diyorsunuz. İsrail'e gemilerle mühimmat taşıyorsunuz diyorsunuz, diyoruz, C H P ile birlikte oldunuz diyorsunuz. İsrail'le diplomatik ilişkileri kesmelisiniz.
Tamamlayın Sayın Milletvekili.
AK Partili yöneticiler ve çocuklarının sahibi ve ortağı olduğu, işletmecisi olduğu gemilerle İsrail'e mühimmat taşımaktan vazgeçin diyoruz.
Sayın milletvekilleri, lütfen kürsüdeki hatipin sözlerine müdahale etmeyin lütfen.
Starbucks'larda boykot yapıyoruz diyorsunuz. İsrail sizin eylemsizliğinden, eylemsizliğinizden, tavırsızlığınızdan cesaret alıyor diyoruz. Miting yapıyoruz diyorsunuz. Mitingin parasını kim ödedi arkadaşlar? Metin Akbaşoğlu burada dedi ki AK Parti olarak yapıyoruz dedi. Ama siz devlet olarak ödediniz.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Bu kadar ikiyüzlüsünüz.
Aksi takdirde iç tüzük altmış sekizi uygulamak zorunda kalacağım lütfen.
Bu sizin mitinginizden daha iyisini Avrupa'da, Amerika'da, Londra'da, Tokyo'da oradaki Hristiyanlar Yahudilerden sizlerden daha iyi miting yapıyor. Siz İsrail'in suç ortağısınız. Siz İsrail'in suç ortağısınız. Elinizde Filistinlilerin kanı var. İşbirlikçisiniz. İsrail'in Gazze'ye attığı her bombada katkınız var. Hemen şimdi gerçekçi bir adım atın. Türkiye'ye öncülük etsin. Pakistan, Bangladeş.
Sayın Bitez, selamlayın lütfen.
Bitiriyorum başkanım. Şimdi bizim konuşmamızı istemiyorsunuz. Ben konuşmamı bitiriyorum ama Sezai Karakoç'un size atfen yazdığı satırlarla bitiriyorum. Onlar sanıyorlar ki biz sussak mesele kalmayacak. Halbuki biz sussak tarih susmayacak. Tarih sussa hakikat susmayacak. Onlar sanıyorlar ki bizden kurtulsalar mesele kalmayacak. Halbuki bizden kurtulsanız vicdan azabından kurtulamayacaksınız. Vicdan azabından kurtulsanız tarihin azabından kurtulamayacaksınız. Tarihin azabından kurtulsanız Allah'ın gazabından kurtulamayacaksınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Birleşime yirmi dakika ara veriyorum.
Evet değerli dostlar, Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez meclis kürsüsünde konuşmasından sonra bu şekilde yere yığıldı ve hastaneye kaldırıldı bilgileri var. Ee, en başta da söylediğim gibi bir açıklama Saadet Partisi'nden de geldi ve durumunun kritik olduğu açıklandı. Bir açıklama da DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'ndan geldi. Ömer Faruk e, Gergerlioğlu'nun e, açıklamasına göre de e, Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez'in durumunun kritik olduğu yönünde. Meclis hala açılmadı. Bu durum da endişeleri artırıyor diyebilirim değerli dostlar. Buradan e, Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez'e acil şifalar diliyoruz. Geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.